Böyle bir günde Ramazan'a böyle ramak kalmış. Asr-ı Saadet'te de Şaban ayının aynen şu gün olduğu gibi son günlerine girerken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i güzine şöyle seslenmiş ve demiş ki, yüce ve mübarek bir ayın gölgesi üzerinize düştü. Bizim de şu anda Ramazan'ın ayak seslerini işittiğimiz gibi o ayda öyle bir gece var ki demiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bin aydan daha hayırlıdır Kadir Gecesi. Rabbim hepimizi inşallah hayırla o geceye ulaştırsın.
Amin.
Allah bu ayda oruç tutmayı farz kıldı diyor Peygamberimiz. Gece ibadet yapmayı, ki teravih namazını kastediyor burada, nafile kıldı. E, o ayda hayır işleyen bir kimse diğer aylarda farz işlemiş gibidir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O sabır ayıdır. Sabrın karşılığı ise cennettir. O yardımlaşma ayıdır. Müminlerin rızıklarını bollaştırır Cenab-ı Hak. Bu ayda kim bir oruçluyu iftar ettirirse bu günahlarının bağışlanmasına, cehennemden kurtulmasına vesile olur. Ki aynı zamanda o oruçlunun sevabı kadar da ona bir sevap verilir ama diğer oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Ashab-ı Güzin onun üzerine bir kısım fakirleri demişler ki sahabenin içinde tabii çok fakir olanlar da var. Ya Resulallah, biz hepimiz oruçluyu iftar ettirecek bir şey bulamıyoruz demiş. Yani bizim öyle bir imkanımız yok. Efendimizin bakın verdiği cevap çok latif. Bir kuru hurmayla bile, bir yudum suyla bile, bir yudum süt kaşığıyla iftar ettirene bile Cenab-ı Hak bu sevabı verir demiş. O öyle bir ay ki evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluştur diye aynı hadisin devamında devam ediyor. <clears throat> O ayda kölelerin ve hizmetçilerin yanında çalıştırdığı insanların yükünü hafifleten bir kimseyi Allah bağışlar, cehennem ateşinden kurtarır. Şu dört şeyi diyor Efendimiz Ramazan'da çok çok yapın. Bunlardan ikisini yapmakla Rabbinizi razı edersiniz. Diğer ikisini yapmaktan da müstahni sayılmazsınız. Nedir onlar? Rabbinizi razı edeceğiniz iki haslet, Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmeniz ve sürekli zikredip istiğfar etmenizdir. Ondan uzak kalmanız çok uygun olmayan iki haslet ise cenneti istemeniz ve cehennemden ona sığınmanızdır. İşte kim bu e, oruçlu olan kimseye iftar ettirir, bir yudum su verirse Allah da ona kendi havuzundan öyle bir su verir ki وَلَا نَزْمَعُ بَعْدَهَا ebeda dediği, بَعْدَهُ ebeda dediği, ondan sonra bir daha asla susamaz diyor. Ramazan'a yaklaştığımız şu günde ki önümüzdeki salı günü inşallah e, niyetleneceğiz. Pazartesi günü teravih namazlarımızı kılacağız inşallah.
Gerçi camilerin kapatılması dolayısıyla teravihleri camilerde kılamayacağız ama evde cemaat yapabiliriz. Rabbim şimdiden kabul buyursun. Peki, buyurun.
Ali abi bir bu Ramazan'ın faziletine dair güzel birkaç tane sözle ben ifade edeyim bu Tacül Usul'da. Oruç diyor, dünyada insanı dalaletten korur. Sapıklığa düşmekten muhafaza eder. Ahirette ise diyor cehennem azabından koruyor. Oruç diyor öyle bir ibadettir ki o ibadet yalnız Allah'a yapılmıştır ve yapılıyor. Başkalarına oruç tutulmuyor. Oruç direkt Allah'a mahsustur. Birisi birisine secde edebiliyor ama hiç kimse hiçbir kimseye oruç tuttuğu yok. Oruç yalnız Cenab-ı Hakk'a mahsus bir ibadettir. Oruç Allah katında insanın ağız kokusunu yani reyhan haline getirir, güzel bir koku haline getirir. Oruç dünya ve ahirette sahibine ferahlık kazandırır. Dünyada da oruç tutanı ferahlanır, ahirette de Cenab-ı Hak ona ferahlık ihsan eder. Oruç diyor, milletin, şahitlerin gözü önünde sahibini yüce bir makama çıkarır. Oruç, insanın cismini sihate kavuşturur, sihat vesilesi olur. Oruç, ecir ve mükafatı gayet büyük bir hale getirir ve insanı Allah'a yakınlaştırır. İnsanın Allah'a yakın olmasına vesile olur. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. U'tiyet ümmeti fi şehri Ramazan hamsen. Benim ümmetime diyor beş şey ihsan edildi Ramazan ayında, beş şey ihsan edildi. Onlar başka peygamberlere ihsan edilmemiştir. Ancak ümmetime bir ihsan ilahidir. Onlardan birisi Ramazan'ın ilk gecesi olunca Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed Aleyhissalatu vesselama merhamet nazarıyla bakar. Onlara nazar eder. Kim Cenab-ı Hakk'ın merhamet nazarına mazhar olursa bir daha da onun kişi, o kişiler için azap yoktur. İkincisi, İnsanın, oruç tutanın ağız kokusu Cenab-ı Hak katından misk ve amberden daha hoş bir hale gelir. Üçüncüsü, melaikeler oruç tutana gece gündüz istiğfar ederler, mağfiretini Allah'tan dilerler, af ve mağfiretini talep ederler. Dördüncüsü, Allah cennetine emreder. Oruç tutan kullarımız, kullarım için zinetlen. Onlar dünyada meşakkat çektiler. Bari sen de rahat etsinler, istirahat etsinler. Beşincisi, İzâ kâne âhiru leyletin gufirel gaferallahu lehum cemî'â. En son Ramazan'ın gecesinde de Cenab-ı Hak bütün ümmeti Muhammed'i mağfiret eder. Ashab-ı kiram bu mağfiret gece, Kadir gecesine mi mahsus? Hayır diyor. Kadir gecesindeki yaptığı af ve mağfiret ayrıdır. Ramazan gecenin de en sonunda tüm ümmeti Muhammed için yaptığı mağfiret ayrıdır diyerek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bu şekilde hem Ramazan-ı Şerif'in ehemmiyetini hem orucun Allah katında ne kadar makbul bir ibadet olduğunu ifade etmiş oluyor. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak hakkıyla bu oruçtan istifade etmeyi bütün ehli imana ihsan eylesin.